Ece'nin annesi aradı mı bir daha amirim?
Aramadı. Ama bu gidişle biz onu arayacağız. Ya da gideceğiz.
Gerek kalmasın inşallah diyeceğim de.
Ben şu kızdan ümitliyim usta. Bir robot resim çıkarsa.
Ne zaman alırız abi? Ne dedi ressam?
Çocuk olunca çalışması zor oluyor kardeşim. Bekliyoruz daha.
Olur mu ya öyle şey? Emin misin?
Eminim tabii, iki saattir ne anlatıyorum?
Ya kafa falan yapmıyorsun değil mi?
Hayır, asla.
Allah kahretsin be.
Ne oluyor?
Abi, Rıza Baba. Benim bilgisayara bağlanmış.
Ne?
O ne demek kızım?
Anladığım kadarıyla benim ekranda ne varsa, bizim ekiple ilgili ne kadar yazışma, dosya, sinyal, izleme, araç hepsini görebiliyor. Doğru mu Beyza?
Evet. İnternet üzerinden yerleştirdiği bir yazılım var. Ailenin önünde ne varsa kendi bilgisayarına alabiliyor. İstediği gibi görebiliyor kendi ekranından.
Tamam işte, bu her şeyi açıklıyor. Koruma evini de böyle buldu, diğer adamları da böyle buldu bu manyak.
Yuh be. Ne zaman anladık bunu Aylin?
Ben anlamadım bir şey. Beni aşar. Bilgi işlem uyanmış.
Peki bunu yapan bilgisayarın adresini bulabiliyor muyuz?
Maalesef amirim. Hattı mutlaka başka adresler üzerinden yönlendirmiştir. Araştırırız ama bir şey çıkmaz.
Yönlendirme dediğin gittik baktık başka adres çıktı. O hesap mı?
Aynen.
Yani hala şu anda bizim ekran olduğu gibi adamın önünde, öyle mi? Değiştirmediniz bir şey değil mi?
Hayır. Şimdi halledeceğim. Birazdan keseceğim bağlantıyı.
Sakın dokunma.
Amirim.
Ne yapıyoruz Rıza Baba?
Biz bu adama gidemiyorsak adam bize gelecek. Ekranda biz ne istersek onu görecek. Kendi ayağıyla gelecek.
İnşallah uzun sürmez. Zaten uzarsa iş kötüye gidiyor demektir.
O ne demek?
Ya çabucak bitecek ya da öyle bir uzayacak ki tadı kaçacak demek. Değil mi baba?
Tunç. Kaçıncı bu oğlum ya? Yapma artık. Koca adamsın. Bak Esma da tedirgin oluyor sen böyle deyince.
Tedirgin olacak bir şey mi var? Korkalım mı senin için? Ne yapalım Mesut, bir şey de.
Vallahi biz korkuyoruz. Ama kendimiz için değil. Ece için. Hazır, çıkalım.
Buyurun komiserim.
Eyvallah.
İstanbul'da üç yıl önce küçük yaşta kız çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla tutuklanan Ünal Çamkıran, davanın bugünkü duruşmasından çıkan tutuksuz yargılanma kararının ardından cezaevinden tahliye edildi sayın seyirciler.
Adrese geçiyorum Rıza Baba.
Tamamdır Mesut, biz de peşindeyiz. Hadi Ali, hadi.
Abi hareket ediyoruz, mekan değiştiriyoruz.
Tamamdır, adresteyim.
Kararın ardından davacı avukatları ve mağdur S Ç'nin yakınları adliye önünde bir basın açıklaması yaparak tepkilerini dile getirdiler. Yapılan yanlışın en kısa sürede düzeltilerek Ünal Çamkıran'ın yeniden tutuklanması için tüm hukuk yollarına başvuracaklarını belirten aile, aynı zamanda emniyet ve valilikten kızları için koruma talep edeceklerini de açıkladılar. Gözler şimdi mahkemenin açıklayacağı gerekçeli kararda.
Tamam mı Cafer abi?
Tamamdır Deniz, tertemiz.
İyi, süper. Meriç'im bizim işimiz tamam. Elinize sağlık. Amirime selam söyle. Bu kıyamı unutmayız.
Ne demek Devrem, kolay gelsin.
Sana da.
Hadi arkadaşlar toplanıyoruz.
Ünal Çamkıran'a. Sizce işe yarayacak mı?
Bilemiyoruz müdürüm. Bekleyeceğiz.
Seninkiler seni unuttu. Bunların peşine düştü yine.
Sana öyle geliyor.
Ünal Çamkıran. <laughs> Gideyim de sana bir arkadaş getireyim ha?
Arkadaş mı? Bu sapık mı?
Kendi gözünle göreceksin onların nasıl sefil herifler olduklarını. Ölürken nasıl köpekleştiklerini.
Dikkat et kendine. Çözdünüz değil mi? Adamı sonunda çözdünüz.
Sokak sakin Rıza Baba.
Biz hazırız Mesut. Sivil ekipler de yerlerini aldı, beklemedeyiz.
Evde sakin abi.
Eyvallah. Merkezden haber?
Plana göre ilerliyoruz. Değişiklik yok.
Tamamdır. Giriyorum, konuşuruz.
Deniz bir bakar mısın?
Ne oldu?
Kız çok sıkıldı. Kafasını toparlayamıyor. Ressam arkadaşın da canı çıktı. Yarın devam edelim şu işe ne olur.
Abi delirdin mi sen? Ekip canı burnunda sokakta. Adam gibi eşkal yok elimizde. Tek şansımız bu kız.
E gel konuştur o zaman Deniz. Anlatamıyor adamın yüzünü. Habire ifade değiştiriyor.
Gerdin beni ha. Hadi gel.
Nasılsın Burcucuğum? Yordular mı seni biraz?
Biraz.
Annelerle konuştum şimdi. Onlar da sakin sakin seni bekliyorlar, tamam mı?
Ben de konuşabilir miyim?
Konuşursun tabii. Biliyorsun değil mi numarayı?
Hı hı.
Bu arada acıktın mı? Pizza yer misin? Söyleyelim mi?
Bilmem.
Vallahi ben yiyeceğim. Neli seversin?
O kadar kısa sürede iyi ayıkladık ha cezaevi işini.
Arif müdür istedi mi coşuyor usta.
Coşturana bakacaksın Rıza Baba'ya.
Şu kızı bir bulsak alsak sağ salim.
Vallahi ya kimleri kovalıyorduk ne hale düştük.
Sorma sorma.
Sokak sakin ha şimdilik.
Karışsın ya, ne olacaksa olsun usta. Yeter ya. Öf.